Gençler merhabalar, Bizim Hoca kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Kimyasal hesaplamalara devam ediyoruz gençler. Önce tepkime verimi, sonra safsızlık. Hem konu anlatımı hem de soru çözümü yapacağız. Verimle başlayalım gençler. Gençler, bugüne kadar çözdüğümüz sorularda tam verimle gibi bir ifade geçiyordu. Tam verimin anlamı neydi? Giren maddelerden en az birinin bitmesi. Bir örnek yazalım. Diyelim A ile B tepkimeye girsin. C maddesi oluşsun. Örneğin on gram ile sekiz gram tepkimeye girsinler. A'dan on gram harcanırken B'den sekiz gram harcanması ikisinde kalmaması anlamına gelir. Bu bir tam verim tepkimesidir. İkinci bir alternatif şöyle olsaydı: A artı B C'yi oluştururken yine on ve sekiz girsinler. A'dan altı gram harcansın, B'den sekiz gram harcansın. Bu şekilde ne olur? A dört gram artar, B'den de kalmaz. Ama en az birisi bittiği için yine bu da tam verimdir. Her ikisi de tam verimli tepkimedir. Ama bugün işleyeceğimiz nedir? Tam verim olmayan, yani A artı B C'yi oluşturmak üzere girdiğinde yine on gram ve sekiz gram olsun. Örneğin A'dan altı gram harcanırken B'den de dört gram harcansın. Ne oldu? Hem A'dan hem de B'den arttı. Her ikisinden de artıyorsa bu tepkime tam verimli değildir. Veriminin hesaplanması gerekir. Konunun özeti bu gençler. Verim için formül kullanmak isteyenler bunu kullanabilir. Ben sorularda ara sıra nasıl kullanılacağını göstereceğim. Evet, şimdi sorumuza bakabiliriz. Denk bir tepkime verilmiş. Yine tepkimenin denk olup olmadığına mutlaka bakalım. iki yüz gram amonyak gazı yüzde elli bir verimle yukarıda verilen denkleme göre tepkimeye giriyor. Buna göre elde edilen hidrojen gazı kaç gramdır? Hemen şunu görmeniz gerekiyor gençler. yüzde elli bir verim dediğine göre, yani tam verim demediğine göre iki yüz gram tepkimeye girmiyor demektir. Ne kadarı giriyor? İşte onu verime göre hesaplayacağız. Ya formülle hesaplayacaksınız ya da ben bir orantı kuracağım. Basit bir orantı. yüz gram, bakın şuradaki ifadeyi düşünüyorum şimdi. yüz gram maddenin, yani amonyağın elli bir gramı tepkimeye giriyormuş. Yani yüzde elli birin anlamı bu. Bize verdiği ne? iki yüz. iki yüz gram amonyağın kaçı tepkimeye girer diyerek buradan yüz iki gram amonyak tepkimeye girmiştir diyebiliriz. Eğer formül kullanmak istiyorsanız şöyle yaparsınız. Tepkime verimi yüzde elli bir eşittir. Harcanması gereken iki yüz ama ne kadar harcanması gerektiğini arıyoruz. Gerçekte harcananı arıyoruz yani. Buna da x diyelim ve yüzle çarpalım. Buradan ne çıkıyor? Bakın sıfırlar gider.
Yine yüz iki gram amonyak bulabiliriz. Peki şimdi sorumuzu çözelim. Tepkimeyi yazalım alta. Azot ve üç molde hidrojen oluşuyormuş. Şimdi elimde ne var? yüz iki gram amonyağın girdiği bilgisi var. O zaman yine amonyağın şuradaki kütlesine bakıyorum. Atom kütlelerini kullanarak hemen şurada da hesaplayalım. bir molü on dört gram azot, üç çarpı birden de üç gram hidrojen içerir. on yedi gramdır. Gram bölü moldür. iki mol olduğuna göre iki çarpı on yediden otuz dört gram amonyak tepkimeye girerse hidrojenle ilişki kurduracak bana. Kaç gram? üç çarpı iki. Yani H ikinin bir molü iki gram, biliyorsunuz bunu. üç çarpı ikiden altı gram hidrojen gazı oluşur. Bizim düşünmemiz gereken sayı iki yüz değil artık yüz ikidir. yüz iki gram tepkimeye girerse kaç gram hidrojen oluşur? Bu işlemin sonucu gençler on sekiz gram hidrojen çıkacaktır. Cevabımız B seçeneği. Şimdi ikinci soruya bakalım gençler. seksen gram metan gazı yeterli miktarda O iki gazıyla tepkimeye giriyor. Tepkime yüzde altmış verimle gerçekleştiğinde normal koşullarda kaç litre karbondioksit elde edilir? E gördüğünüz gibi ortada bir tepkime yok. Ne demek istiyor soru? Tepkimeyi sen kur ve denkleştir demek istiyor bize. Tamam. Yanma tepkimesi olduğuna göre O iki, karbondioksit ve su. Hemen hızlıca denkleştiriyoruz. Karbonlar eşit. Hidrojen dört. Şuraya iki koyarsam denkleşti. Oksijen iki burada, iki de burada dört. Yani şuraya bir iki koymak tepkimenin denkleşmesi anlamına geliyor. Şimdi gençler bu soru eğer tam verim sorusu olsaydı şöyle çözecektim. Metan gazı girmiş. O halde metanın bir molünü bulalım. C H dört. on iki artı dört çarpı bir on altı gram. Aslında gram bölü mol. bir molü on altı gramdır. on altı gram metan, tamam. Neyi soruyor? Normal koşullarda karbondioksitin hacmini soruyor. Gidelim karbondioksite. bir mol olduğunu gördünüz buradaki sayı. O halde on altı gramı yandığında metanın bir mol oluşuyor. Yani yirmi iki onda dört litre oluşuyor. Tam verim olsa ne yapacaktım? Hemen on altıdan bu oluşuyorsa seksen gramdan kaç oluşur diyerek işlemi yapacaktım. Ama bu tam verim sorusu değil. Peki o halde ne yapmak gerekir? Bu kalsın, silmeyelim. Ama şuna bir tek çizgi çekelim. O zaman önce şunu yapacağız. seksen gram metanın yüzde altmışını bulacağız. Şu sıfırlar gitti. Ne? kırk sekiz gram. O halde on altı gram metan tepkimeye girdiğinde yirmi iki onda dört litre karbondioksit oluşuyorsa kırk sekiz gram metan tepkimeye girdiğinde kaç litre karbondioksit oluşur? Şunu gördünüz. üç katı bakın çarpı üç. O zaman bunu da üç ile çarpalım. altmış yedi onda iki litre karbondioksit oluşur. Zaten sonucu bile istememiş. üç çarpı demiş. Şu o zaman cevabımız B seçeneği. Hadi bakalım bu soru ne istiyor bizden? Bir miktar saf alüminyum metali yüzde yirmi yedi verimle bu tepkimeye göre tepkimeye girdiğinde normal koşullarda altmış yedi onda iki litre hidrojen gazı oluşuyormuş. Buna göre başlangıçta alınan alüminyumun kütlesi kaç gramdır? Bu sefer başlangıçtakini soruyor. Bize vermemiş. Tepkimeyi şu tarafa alalım. Yine tam verimli değil gençler. Bakın yüzde yirmi yedi verimle gerçekleşiyor. Peki soru ki hangi iki madde arasında hidrojen gazının hacmini vermiş, alüminyumun kütlesini soruyor ve başlangıç kütlesini soruyor. O halde alüminyum ile hidrojen arasında bir soru. Ama şundan hemen kurtulalım. Bunu mole çevirelim. Yani bir mol hidrojen gazı yirmi iki onda dört litre ise altmış yedi onda iki litre kaç moldür diyelim. Buradan üç mol hidrojeni bulalım. Tamam. Şimdi buradaki hidrojenin mol sayısı kaç? üç bölü iki yani bir buçuk. O halde bir buçuk mol hidrojen oluştuğunda alüminyum bir mol giriyormuş. bir mol alüminyum girer. üç mol oluştuğunda üç mol hidrojen gazı oluştuğunda alüminyum kaç mol girmiş demektir. Buradan ne buluruz? iki mol alüminyum girdiğini buluruz. Tamam. Ama şunu düşünmemiz lazım. Tepkimeye giren alüminyum yüzde yirmi yedi verimle girdi. yüzde yüz olsaydı hemen ikinin karşılığı kütle neyse hemen cevaplarda arardım. Ama tepkimeye giren yüzde yirmi yedilik kısım yani iki mollük kısım yüzde yirmi yedilik kısım. Ben neyi arıyorum? Tamamını arıyorum. Yani yüzde yüzü. Bir orantımız daha kaldı. Bakın gençler şimdi. İsterseniz bunu bir kütleye çevirelim. iki çarpı yirmi yedi bir molü yirmi yediden elli dört gram alüminyum yüzde yirmi yedisi. Hemen bunu yazıyorum. Bakın şimdi. yüzde yirmi yedisi elli dört gram ise ben neyi arıyorum? yüzde yüzünü. yüz, yüzde yüzü kaç gramdır? Şu ilişkiyi görün gençler. Şunları tabii ki işleme almıyoruz. Bunları yazıyoruz ama yirmi yedi elli dörde çıkmış çarpı iki. iki yüzü de iki ile çarparsam iki yüz gram alüminyum başlangıç kütlesidir. Yani iki yüzün işte iki yüzün bir de sağlama yapıyorum bakın şimdi. iki yüzün yüzde yirmi yedisi tepkimeye girmiş. Sadeleştirin.
elli dört gramı tepkimeye girmiş. Bunu bulduk tekrar. Bu, bu sağlama, bu çözümde yok böyle bir şey. Evet, cevabımız ne oldu gençler? iki yüz gram alüminyum. Evet gençler, geldik kritik soruya. sekiz mol X iki ve altı mol Y iki gazları denklemine göre tepkimeye girmektedir. Tepkime sonunda iki onda dört mol X iki Y üç gazı oluştuğuna göre tepkime yüzde kaç verimle gerçekleşmiştir? Bu sefer verimi soruyor bize. Önce bir inceleyelim yalnız. Tepkimeyi yan tarafa alalım. Çünkü bu soruda bir farklılık var. Herhalde görmüşsünüzdür. Hem X'i hem Y'yi verdi bana. Yani buna başlangıç diyeceğim bu sefer. Değişim ve sonuç. Hepsini doldurmak zorunda değiliz. Burada bir noktayı göstermek istiyorum. X gazı sekiz molmuş. Y gazı altı mol. Bu gaz başlangıçta yok. Olsa söylerdi. Şimdi burada ben işlemi kime göre yapacağım? Yani sekize göre mi, altıya göre mi? Önce bunu bulmak gerekiyor. Hemen yapacağımız iş şu gençler. Bir önceki videomuzda anlattığımız katlar yöntemi vardı. Artan maddesi olan tepkimelerin çözümünde kullandığımız katlar yöntemi. Ne yapıyorduk? Hemen kata bakıyorduk. Buradaki kat sayı iki sekize çıkmış. Yani dört katına çıkmış. üç sayısı da altıya çıkmış. Yani iki katı. Neydi? Az katı belirleyiciydi. Ya da sınırlandırıcıydı. Biz verim sorularını gençler mutlaka sınırlandırıcıya göre çözeriz. sekize göre değil. O halde benim baz alacağım sayı altıdır. Şimdi şunu düşünüyorum. Daha iyi anlamak için. üç mol Y iki tepkimeye girince iki mol bileşik oluşuyormuş. altı mol olunca iki katı olan dört mol oluşur. Böyle mi düşüneceğim? Hayır, böyle düşünemem. Çünkü bu düşünce tam verim düşüncesidir. altı molün altı molü de harcanmıyor gençler. altı molün altı molü de harcansa zaten yüzde yüz verimli bir tepkime olurdu. Yani tam verimli bir tepkime olurdu. O halde şu sayıdan neyi bulacağım? altının kaç mol harcandığını bulacağım. Bu sayıyı yazalım. Oluşan miktar olduğu için şuraya yazabilirsiniz. Artı iki onda dört mol bu bileşikten oluşmuş. Hemen katsayıları kullanarak ikiye üç ise iki onda dörde üç onda altı diyebilirim. Ama harcandığı için eksi diyorduk, hatırlayın. Eksi üç onda altı harcanmış. Yani altı molün üç onda altı molü harcanmış. Bu bana yetiyor. Artık tablonun diğer taraflarını doldurmak gerekmiyor. Şu iki sayıyla buluyorum artık verimi. altı mol Y iki maddesinin üç onda altı molü harcandığına göre yüz mol Y ikinin kaçı harcanmıştır? Harcanır ya da. Şu ilişki güzel, bakın gençler. altı sayısı virgül olmasaydı otuz altı, yani altı katı ama ona bölünmüş. O halde altı katı altı yüz, ona böl altmış.
yüzde altmış verimle gerçekleşmiştir. Eğer altıyı değil de sekizi kullansaydık ne olurdu? Basitçe hızlıca onu göstereceğim gençler. Şöyle yapardık. iki onda dört oluştuğuna göre ikiye iki derdik. Bundan da yani x ikiden de iki onda dört harcanır derdik. sekizin iki onda dördü harcanıyorsa yüzde kaç derdik? Ve buradan ne buluyoruz? otuz çıkıyor gençler bu sayı. Ama bu işlem yanlış olur. Neden? Sınırlandırıcı çünkü X maddesi değil. Evet gençler, verim soruları böyleydi. Geldik saflığa. Şöyle düşüneceğim. Bir maddem var elimde. Ne olsun? İşte burada magnezyum var mesela. Magnezyum olsun bu. Eğer yüzde yüz saflıktaysa tamamı magnezyumdur. Ama yüzde seksen saflıktaysa o halde yirmisi yani beşte biri şu bölümü diyelim. Ben tabii temsili gösteriyorum. beşte biri başka maddeyle dolu demektir bu maddenin içinde. Yani saf değil. Topraktan sen bir cevher çıkardın. Magnezyum cevheri. E, içinde saf bir magnezyum bekleyemiyoruz. Mutlaka bu şekilde yüzde seksen, yüzde yirmi artık her neyse bir safsızlık içeriyor. Onu biz tepkimeye girmiş gibi düşünemeyiz. Yani şu taradığımız alanı olayın dışında tutmamız gerekiyor. Bunu işlemlere sokmamamız gerekiyor. Hadi bakalım sorumuza. Saf olmayan seksen gram magnezyum cevherinin tamamı derişik hidroklorik asit sulu çözeltisine atıldığında tepkimesi gerçekleşiyor. Tepkimede en fazla beş gram hidrojen gazı oluştuğuna göre magnezyum cevherinin saflık yüzdesi kaçtır? Şimdi bakın gençler, tepkimeyi aşağıya bir alalım. Zaten denk verilmiş. Mutlaka kontrol edin tabii ki. Yoksa bir çuval incir berbat olur. Kimlerle ilgili sorulmuş bu soru? Magnezyumla hidrojen arasında. O zaman şunlarla bir işim yok demektir. Magnezyumun kütlesi verilmiş. O halde burada da kütleyi düşüneceğim. bir mol olduğu için burada yirmi dört gram magnezyum var burada. Gidiyorum hidrojene. Hidrojen bir mol oluşmuş. O da kütle cinsinden iki gramdır. Bakın veriyor bize bunları. Neden kütleye çevirdim? E çünkü burada da gram, burada da gram. Mole dönebilir miyiz? Evet döneriz. Yani bu bir tercih meselesidir. Bu soru için bana göre gerek yok. Şimdi o konuşturalım bunu. Magnezyum yirmi dört gram tepkimeye girerse iki gram hidrojen gazı oluşur. Ama soruda ne demiş? beş gram oluşursa. Hemen orantı kuruyorum işte. beş gram hidrojen oluştuğunda kaç gram magnezyum tepkimeye girmiştir? Bu sonuç gençler altmış gram çıkar. Peki bize verdiği kaç gramdı? seksen gramdı. seksenin neden peki altmışı girdi de sekseni girmedi? Çünkü aradaki yirmi gramlık fark magnezyum değil, safsızlık. Yüzde kaç saflıkta olduğunu sorduğuna göre hemen orantıyla işi bitirelim. seksen gram cevherin, cevher altmışı, altmış gramı magnezyum olduğuna göre biz yüzü arıyoruz. yüz gram cevherin kaçı magnezyumdur? Buradan gençler yetmiş beş çıkacaktır. Yani yüzde yetmiş beş cevabımız olacaktır.
Yeni bir örnek gençler, saflıkla ilgili bakalım neymiş? Yukarıda verilen tepkime denklemine göre yüzde yirmi saflıktaki alüminyum metali saflığı verdi bu sefer. üç mol hava kullanılarak artansız yakılıyor. Buna göre başlangıçta alınan alüminyum örneği kaç gramdır? Yine başlangıcı soruyor. Yalnız bu sorunun farklılığı da burada bir hava var. Hava ne? Hava niye sorunun içine girdi? Tepkimeyi yazarken siz de onu düşünün. Havayı nasıl kullanacağız böyle bir soruda? E bu bir yanma tepkimesi değil mi gençler? Evet, yanma oksijenle olur. Oksijen de havada bulunur. Bu bağlantıyı kuracağız ve zaten de parantez içinde havanın beşte biri oksijendir şeklinde bir bilgi vermiş. O zaman ilk buradan başlıyorum. Yani üç mol işlem yapamam çünkü üç molün üç molü oksijen değil. Ne yapacağız? beşte biri oksijen olduğuna göre üç bölü beşten hemen sıfır virgül altı mol oksijen sıfır virgül üç mol havada bulunur diyeceğim. Yani kullanacağım sayı sıfır virgül altı mol oksijen. Şimdi gelelim şuraya. Bu soru kiminle kimin arasında sorulmuş? Alüminyum ile oksijen arasında. O halde onlara gidiyorum. iki mol alüminyum tepkimeye girdiğinde bir buçuk mol oksijen tepkimeye girer. üç bölü ikiden geldi. Ama bizim elimizde şu anda sıfır virgül altı mol oksijen olduğuna göre sıfır virgül altı mol oksijen kaç mol alüminyumla tepkimeye girer? Bu sonuç sıfır onda sekiz mol alüminyum çıkar gençler. yüzde yirmilik kısmı sıfır virgül sekiz mol alüminyum oluşturuyor demektir. Ben bunun neyini arıyorum? yüzde yüzünü arıyorum. yüzde yirmilik kısım sıfır virgül sekiz mol ise yüzde yüzlük kısım yani tamamı beşte çarpabilirdiniz ama orantı kurduk olsun. yirmi yüze çıkmış, beşte çarpılmış. Bunu beşte çarparsam dört mol bulurum. Yalnız mol istemiyor, bakın kütle istiyor. O halde bir molü yirmi yedi, dört çarpı yirmi yediden bu sonuç yüz sekiz gram alüminyum çıkar. Cevabımız C seçeneği oldu. Evet, bakalım bu soru ne diyor? Saf olmayan iki yüz elli gram kalsiyum karbonat örneği tepkimesine göre ayrıştığında normal koşullarda on bir onda iki litre hacim kaplayan karbondioksit oluşuyor. Buna göre kalsiyum karbonat örneğinin saflık yüzdesi kaçtır? Yine tepkime yazalım. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum oksit yine denk olup olmadığına mutlaka bakın gençler. Şu anda denk. Soru kimle kim arasında? Kalsiyum karbonatla karbondioksit. Kalsiyum karbonat, karbondioksit. Kütlesi verilmiş, hacmi verilmiş. Yalnız şu hacimden hemen kurtulalım gençler. Artık orantıda kurmuyorum. on bir onda iki bölü yirmi iki onda dördü direkt bölerseniz sıfır onda beş mol buluruz. Tamam. Yani karbondioksitin mol sayısı. Gidelim. Tepkimede kaç mol? bir mol. O zaman bir mol karbondioksit oluştuğunda bir molde kalsiyum karbonat tepkimeye girmeli. Ama soruda bize ne demiş? sıfır virgül beş mol oluştuysa karbondioksit sıfır virgül beş mol oluştuysa sıfır virgül beş mol kalsiyum karbonat tepkimeye girdi demektir. Kütle sorduğu için hemen sıfır virgül beş molün kaç gram olduğunu bulalım. Önce bir molü bulalım tabii ki. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum kırk, bir molü hepsi veriliyor bakın şurada. Artı bir mol karbon on iki gram, üç mol oksijen üç çarpı on altıdan kırk sekiz. Bu sonuç yüz gram bölü mol çıkar gençler. bir mol yüz gram demektir. O halde sıfır virgül beş molü nedir? sıfır virgül beş çarpı yüzden elli gramdır. Artık sordu soruya cevap verelim. Saflık yüzdesini sormuştu ve ben şunu biliyorum artık. iki yüz elli gramla başlayan kalsiyum karbonat örneği, saf olmayan kalsiyum karbonat örneğinin elli gramı tepkime vermiştir. Yani iki yüz elli gram kalsiyum karbonatın elli gramı saflıktır. Geri kalanı kalsiyum karbonat değil, başka bir madde. Biz ne arıyoruz? yüz gram kalsiyum karbonatın kaçı saftır? beşe bölünmüş. yüzü de beşe bölersek bu yirmi çıkar. Yani yüzde yirmi saflıkta diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği gençler. Gençler, dersimizin son sorusu. Biraz farklı bir soru. Bakın kolay ama farklı bir soru. yüzde yirmi saflıkta bulunan iki yüz gram C üç H dört gazının yüzde altmış verimle yanması ile oluşan su kaç gramdır? Yani bu soruda hem saflık var hem de verim var. Her ikisini nasıl kullanacağım? Önce bir tepkimeyi yazalım. Tepkime yok ortada çünkü. C üç H dört gazının yanma tepkimesini istemiş. Organik bir madde yandığı zaman karbondioksitin ve suyun oluştuğunu adımız gibi bileceğiz. Denkleştirelim. Şuraya üç, hidrojen dört, şuraya da iki koyarsak dört olur. Oksijen üç kere ikiden altı, iki de burada sekiz. O halde şuraya dört koyarsak tepkimenin tamamı şu anda denkleşmiş oldu. Hemen şu durumu değerlendirelim. iki yüz gramın yüzde yirmi saflıkta olduğunu düşünelim. O zaman iki yüzün iki yüzü de C üç H dört değilmiş. yüzde yirmisi C üç H dörtmüş. Yani iki yüz çarpı yüzde yirmiden yani yüzde yirmisini buluyorum matematikteki bildiğiniz yüzde işlemleri gençler. Ne çıkar sonuç? kırk gram çıkar. O halde ben iki yüzde işlem yapmayacağım. kırkla işlem yapacağım. Tepkimeye giren miktar kırk mı? yüzde yüz verimli olsaydı evet kırk gramla işlem yapacaktım. Ama bu soruda bir farklılık daha var. Hem saflık hem de verim durumu var. O zaman şunu da düşünmek durumundayız. kırk gram da yüzde altmış verimle tepkimeye giriyormuş. Yani yanıyormuş. O zaman bir işlem daha. kırk yüzde altmışını bulacağım. kırk. Ne çıkar buradan? yirmi dört gram çıkar. Şunlar sadeleşir. yirmi dört. Tamam. O halde hesap yapacağım sayı yirmi dört gençler.
C üç H dördün kütlesi elimde. O zaman bunun da kütlesini bulalım. Yani bir molünü bulalım. C üç H dört üç çarpı on iki artı dört çarpı bir otuz altı artı dörtten kırk gram bölü mol. Peki geldik buraya. kırk gram girseydi, yansaydı ya da ne oluşurdu? Suyun kaç gram olduğunu sormuş. O zaman şurayı bulacağım. iki mol su. Suyun bir molünü artık ezbere bilirsiniz ama ben yine yazayım. iki çarpı bir artı on altıdan on sekiz. iki mol olduğuna göre otuz altı. otuz altı gram. kırk gram yanarsa otuz altı gram su oluşur. Ama bizim elimizdeki yirmi dört. yirmi dört gram yanarsa kaç gram su oluşur? Bu işlemin sonucu gençler yirmi bir onda altı gram sudur. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet, gördüğünüz gibi gençler burada hem saflık hem de verim işin içine girdi. Ama son derece basit düşünerek olayı halledebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu dersimiz burada bitti gençler. Umarım işinize yaramıştır. Gelecek videoları takip edebilmeniz için gençler hepinizi Bizim Hoca ailesine bekliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.